Teknik analiz nedir? Finansal piyasalarda fiyatlarda ya da işlem miktarında meydana gelen değişmelerin grafiklerin oluşturduğu şekillerle formasyonlar açıklanması ve trendlerin son durumu ile geleceğe yönelik trend belirleme aracıdır diyebiliriz. Yani formasyonlar, indikatörler, trendler, birçok şey var kendi içerisinde. Teknik analiz yalnızca fiyat hareketlerinin dikkate alındığı bir analiz yöntemidir. Geçmişi ise 1700'lü yıllarda Japon pirinç tüccarı tacirlerinin günlük pirinç alış satışlarını bir düzen içerisinde gerçekleştirmesi işlemleriyle ortaya çıkmıştır. Adeta günlük işleyen hareketlilikte alış satış, hacim, günün en düşük fiyat seviyesi, en yüksek fiyat seviyesi ve günün kapanışı olarak belirlemeleri bugünkü teknik analizin ilk temellerini oluşturmuştur. Günlük işleyen hareketlilikte bunun insanlar analiz yöntemlerini keşfetmişler ve fiyatlarda bu değişimlere bağlı olarak karlılığı yönetmeye başlamışlar. Tabii günlük oluşan bu fiyat hareketliliklerinin raporları sonradan kağıda çizgisel bir biçimde dönüştürülmüş ve bu neticede ilk teknik analiz grafikler ortaya çıkmış ve sonucunda 1900'lü yılların başında Amerikalı Charles Dow, sol alt tarafta görebileceğiniz bu çizgisel grafikleri bir düzene koyarak Dow teorisini çıkartmış ve ardından bu fiyat hareketlerinden trendleri çıkartmıştır. Teknik analiz şirketlerin bilançolarını, diğer finansal enstrümanların, paritelerin, tahvillerin, emtiaların temel gerekçelerinin neler olduğunu veya değiştiğini ya da ekonomik verilerin ne yöne gittiğini dikkate almaz ve zaman zaman da önemli olmadığını işleyişi içinde isabetli tahminleriyle kanıtlamaya çalışır. Tabii ki amacı bu değildir. Amacı tamamen piyasa fiyatlamalarından ve dalgalanmalardan faydalanmak ve kazanç sağlamaktır. Biraz bu bakış açısı diğer analiz yöntemlerinde dikkate almamak ve dışlamak gibi gözükse de her analiz yönteminin kendine has özellikleri vardır, kriterleri vardır ve kanıtlanmıştır. Teknik analiz bana sorarsanız para kazandırır.